Merhaba çocuklar. Bugün bir soruyla başlıyoruz dersimize. Sorumuz "How old are you?" Bakın, bu soruya daha önce benzeyen bir soru öğrenmiştik biz. How are you? Onda old yoktu. How are you nasılsın demekti. Şimdi bakın, buraya old eklenmiş. Old yaş anlamına geliyor. How old are you? Kaç yaşındasın demek. Şimdi üç farklı şekilde cevap verebiliyoruz. Birincisi number. Sadece sayıyı söyleyebiliriz. Örneğin 8 yaşındasınız. 8. Sadece sayı. Ya da I'm deyip, I'm ben demekti. I'm bla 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 noktalı yere yaşınızı getirebilirsiniz. İşte ben 8 gibi kısaca. Ya da I'm bla bla years old. Bu en uzun hali oluyor çocuklar. Ben nokta nokta yaşındayım anlamına geliyor. Bu üç şekilde yaşımızı söyleyebiliriz. Örneğin ya sadece 8 ya da I'm 8. İşte siz 9'sanız buraya 9 gelecek. 9, I'm 9 ya da I'm 8 years old. 8 yaşındayım anlamındaki sonuna years old'u ekleyeceğiz. Üç şekilde cevap verebilirsiniz. Evet, repeat after me. Benden sonra tekrar edin. How old are you? How old are you? Number. I'm years old. Şimdi yaşınızın İngilizcesini bir düşünün. Sayıları öğrendik. Evet, nasıl cevap vermek istiyorsunuz? Ona karar verin. I'm deyip sayı söyleyebiliyorsunuz ya sadece sayıyı söyleyebiliyorsunuz ya da I'm sayı years old. Evet, karar verdiniz mi? Şimdi size soruyorum çocuklar. How old are you? Evet, cevap verin. How old are you? Evet, homework time. Ödevimiz konumuzun özeti olan bu sayfayı defterimize yazmak, ekran görüntüsünü alın. Bir de çocuklar şöyle şu başlığı tekrar yazıp şuraya noktalı yere kendi yaşınızı yazın ve bir pasta resmi çizin. İlla bu olmak zorunda değil. Noktalı yere yaşınızı yazdınız ya, örneğin 7 yaşındasınız. Pastanın üzerine de 7 tane mum dikin. Kaç yaşındaysanız o kadar mum dikin, tamam mı? Pasta istediğiniz gibi yapabilirsiniz çocuklar. Birkaç katlı da olabilir. Sayfanın tamamını kullanabilirsiniz. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar.